Yapma öyle.
<laughs> Lan öyle yapmasaydın.
Oğlum kapışmayın ya.
Oğlum gebertirim lan seni.
Konsantresini dağıtmayın böyle. Manyak mısınız oğlum? Oğlum bir susun bak. Niye vurma bebe?
Ne?
Konuşabilirsiniz. Sesini gezeceğim bilgisayarda. Müzik koyacağım.
Cennetine değişirim bu saçını.
<laughs> Hadi aman aa, çıktı vallahi.
<laughs> Cennetine.
Çıktı lan vallahi çıktı.
Top veriyor oğlum.
Çıktı lan çıktı vallahi.
Oğlum şuna çekeceğim.
<laughs> Hadi lan Ramazan.
Pop bir müzik koy lan, pop pop.
Koyacağız. Var oğlum. Bir. Şuna bak.
<laughs>
Oğlum bebek yapmayın. Yapma öyle. 6 tane çekti.
Formayı giydim. Formayı şey etmedi şey.
Şimdi bu formayı giyecek Gobel. Giy lan hadi. Ver lan be. Giysin. <laughs> Oğlum gülme bak. Yapamayacağım.
Ama bak ya şeker adam.
<laughs> Hadi lan giy.
Cennetine değişmez.
Kimmiş o lan adama?
Lan nasıl giyeceğiz? Fotokopi yapacağım seni kardeş,
Topu kaldır lan, topu kaldır.
Topu kaldır Ayhan.
fotokopi. Ya dur lan bir bok yapayım lan, dur lan.
Topu kaldırıyor.
Ne yapayım? Boynum ağrı.
Çek.
Hayır kaldırma. Tamam.
Havaya at sonra hemen giy.
Lan vallahi bak.
<laughs> Ha bu kadar işte değil mi?
Getir abi.